Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan P U B G Mobile Lite oynuyorum. Tabii bir açılırsa. Ee, sizden önce bir kere oynadım. yedi tane leş aldım. Bir de üstüne birincilik aldım. Ama onu kaydetmedim. Aklım fikrim neredeyse artık. Yükleniyordu ama açılıyordu. Bekliyordu. Güncellemeleri hala da kontrol ediyor da. Ben bunu kaç kere güncelleyeceğim daha? Hadi lan artık gir. Tamam, giriyor arkadaşlar şu an. elli iki saniyeyi ben ne ara doldurdum? elli, elli beş olmadan elli altı olur mu hiç? Uy. Teke tek oynadıydım bir de o yendim maçta. Tekrar oynayacağım ulan. Var mı? Eşleş. Çabuk eşleş. Eşleş. Çok saçma bir kelime. Va. Şu adam gibi giyinmeyi çok isterdim. Harbi diyorum. Üzerinde yelek var. En üst seviye sırt çantası herhalde o, değil mi? Kafasındaki kask. Bunların hepsini ben e, önceki oynadığım oyunda size söylediydim. Hani kayda almadığım. Onların hepsini bulmuştum. A K bile vardı elimde. M on altı falan da vardı. Vallahi salaklık. Bu kadar bilirim. Zıpla. Hop zıpla. Evet, like, kanalıma like atıp abone olun yalnız. Önceki P U B G Mobile Lite videomu on kişi izlemiş. Birazcık daha fazla olmasını bekliyordum. Ama şu anlık benim kanal düzeyime göre çok yüksek bir şey bu. Teşekkür ederim. Ben birazcık durdurayım. Tamam arkadaşlar, geldim. En altta yani benim ismim yazılı. Okuyun. Arkadaşlık isteği gönderin. Sevinirim. Hiç arkadaşım yok. Neden bilmiyorum. Ben şuradaki şu yere gitmek istiyorum. Kesin orası da stadyum falandır ama. Ora ne la şöyle. Ya bu oyunu yalnız dört maç falan attım ben. O yüzden birazcık daha iyi biliyorum şu an. Anam nereye en iyisin? Nereye? Aa, araba buldum. Beleş araba. Yallah. Koş koş. Beleş araba bulmuşsun. Daha ne istiyorsun sen de yiğit yani. Hadi. Hızlı.
Hopla. Bakayım kayıtta mıyım? Heh, kayıttaymışım. Tamam, sürelim. Anam adamları ne ara buldunuz oğlum? Oo. Bana mı ateş ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Siz kimsiniz? Az durun girerim. Aa! Lan arabayı nasıl deviriyorsun? Ben salam mıyım? Salam mıyım dedim yanlışlıkla. Salak mıyım? Oğlum la bunlar nerede? Aha. Ben onu yerde buldum. Gökte ararken yerde buluyorum adamları. Ana buradan girilmiydi değil mi? Hay ben böyle işin. Adamla dip dibeyim şu an. Bak. Lan girsene çocuğum. Kaç. Kaçın. Aha bizon buldum. A K buldum. Gelin lan. Hadi lan adamsan gel. Neredesin? Adam değilsin. Anladık bunu. Kadınsın belli. Adam sen gel dedim gelmedin. Demek oluyor ki sen kadınsın. Anladık bunu. Ama ben seni burada öldürmez miyim? Aa onu indirmiştim. Ağzına tüküreyim. Yürü git lan. İbne. Ne bağırıyorsun? Deli. Ne bağırıyorsun?
Sıcak ekmek yer misin Hatice? Çok güzel.
Anne azıcık sessiz ol.
Gel hadi.
Azıcık sessiz ol.
Ben gel alayım gel.
Ben sonra gelirim, sen merak etme.
Ece sıcak ekmek.
Allah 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 Allah. Koş abi. Ben zannediyorum ki alan sadece stadyuma kadar geçerli. Önceki de o birinci oldum dedim. Koşsana çocuğum. Ben de koş diyorum, şeyin üzerinden zıplıyorum. Mantığım çok güzelmiş ya. Aa Scar. Aa bizon varmış lan, ben elimde bizonla geziniyormuşum. Hiç farkında da değilim. Helal olsun lan bana. Elimde bizonla geziniyorum. Anam biri mi var? Ağzına döneyim. Adam dibime girmiş. Benim haberim yok. Yürü git lan salak. Bu salak herhalde ya. Benimle kapışıyor. Mal. Gerizekalı. Lan sen de bir dur daha mikrofon. Tamam arkadaşlar. Adamı çok fazla saydım o yüzden. Şimdi birazcık gidelim. Ağzım yoruldu. Hep onun yüzünden hep. Ana. Ana. Nereye gidiyorum? Ağzını burnunu kırayım. Kimsin lan? Nereden geliyorsun? Oha. Nerede la bu? Ana adam dibimdeymiş. Aa adamı ne biçim indirdim. Vallahi helal olsun lan bana. Sen nereden sıkıyorsun lan? Adam sen gel lan. Tiki tık atak hadi. Hadi. Yemiyor değil mi? Gelseydin yerdin.
Dur şu gözcü kulesine çıkayım da. Ana ben nereye gideyim? Aa, ana. Lan. Yine birileri ateş ediyor. Takım elden gidiyor. Vay. Nice. Aha dur la, buradan ben bunları gözetlerim. Öldürürüm lan. Kesme challenge. Kesmeci adam. Hadi bakalım koşun. Allah Allah deyip geçer ikinci Osman. Onca adam keseceğim ki ben burada şimdi yatıp var ya. A K M'nin ama aha varmış la, dürbünüm de var. Aha siz şimdi bittiniz. Sürüne de sürüne de gel. Hadi. Haydi. Oyalanma lan. Aha şimdi işte. Şimdi. Lan az daha yürü. Maltoş. Ana bende de salaklık var. Lan bir tane drop düşmüş zaten. Şu adam mı lan? Adam bunu kırayım lan. Nereden atış? Lan neredesin? Adam sen çık lan karşıma. Adam değilsin. Aa doğru ya lan, şurada atar. Oğlum lan. Nereden ateş ediyor? La bir seni bir görsem. Ana adam oradaymış. La sen kimsin? Oğlum sen beni hiç tanımamışsın. Tanısaydın bana böyle satışamazdın. Kanalımı izle ulan. Kanalımı izle, seni geberteceğim. Ben kanalımı izleyene hiçbir şey yapmam. Yani size de bu kadar söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımı izleyin. P U B G oynuyorsanız yoksa size ezerim. Tamam. Hay ben senin neredesin? Nerede lan bu? Aha. Ya illa yani değil mi? İlla gel beni öldür ya. Mal gibi ya. Deli misiniz mal mısınız artık benden bir şey yok ya. Evet. Koş. Canımı birazcık yükselteyim dediydim. Uf. Adam öldürmekten benim canım sıkıldı. Bunlar hala öldürmekten sıkılmadı. İşe bak ya. Kaç leşim var? Beş leşim var. Kırkından beşini ben aldım. Çok mantıklıyım. Aha. Lan ya ben de gerçek araba zannettim. La kimsiniz ya? Oğlum adamsanız yüz yüze gelin la.
Aha şu araba gerçek mi? Bu. Yok latırmış. İşe bak ya. Tamam arkadaşlar. Ee, birazcık ben durduruyorum. Bir açayım sizi de. Evet şimdi bu adam salaklık etmiş ve bana saldırdı. Onun leşini de çıkarttım arkadaşlar. Ona artık goodbye. Size de merhaba. Tamam, ben yine bir tane adam bulunca size haber veririm. Hadi görüşürüz. Kayda geç. Evet. Sen de beni öldürmeye teşebbüs ettin. O yüzden sen de leşsin artık benim için. Kapak olsun. Evet arkadaşlar on kişi kalmış ya. Ya bunlar da bir türlü ölmek bilmiyor. Vallahi en sonunda çıkacağım, hepsini tarayacağım. Harbi la. Bunlara ne akılsız adamlar. Çıkacaksın hepsinin kafasına teker teker teker. Oğlum siz kimsiniz lan bana ateş ediyorsunuz? Ben YouTuber'ım. Şu anda kayıttayım değil mi? Anam nerede? Lan. Dur kayıtta mıyım? Tamam kayıttayız. Aa! Aa! Anam. Lan sen kimin leşini çalıyorsun? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Aha bunu da leşledim. Selamun aleyküm. Siz kiminle kapıştığınızı bilmeyiniz. Lan yine birisi çıktı bana ateş ediyor. Sen neredesin? Neredesin? Sen bana bir plakanı ver. Ben sana gelirim. Neredesiniz? Anam benim arabam nerede? Anam babam kaç. Arabam da yani. Hadi gülüm sen neredesin ya? Hay ben sizin ağzınızı burnunuzu kırayım. Neredesiniz? Bunlar nereden ateş ediyor lan? Neredesiniz? Oğlum lan yürürken de ilk yardım kiti basan ilk kişiyim. Ola ben dünya tarihinde ilk kişiyim ha. Kendime mal derim, kendime salak derim, kendime her şey derim ama size hiçbir şey demem. Püh ben. Aa ben burada pusarım. Hay ben. Neredesin lan?
Adam mısınız? Çıkın lan. Sıçayım. <gasps> Öldüm ya la. Ana. Ben bunu nasıl görmem? Ben salak mıyım? Ben gerizekalı mıyım? Püh bana. Bir de ikinci olduk. İşe bak. Çık. Çık lan. Seri katile girdim. E ne yapayım ama seri katillikten başka bir çare bırakmadılar. Al diyorum. Tamam. Bugünlük benden bu kadar. Hadi hoşça kalın. Bay bay.